Evet, şimdi de yanımda estetik ve plastik cerrah uzmanı sevgili doçent doktor Hayati Akbaş hocam var. Hayati Akbaş hocamla ne kaynattık ne kaynattık. <laughs> Dedim ki hocam en çok şu soruluyor, kepçe kulak.
Kepçe kulak, evet. Evet.
Sen çok kolay diyorsun.
<laughs> Evet.
Nasıl olur yani, ne bir kere kepçe kulak, niye kepçe kulak olur?
Hakikaten Seda Hanım, şimdi mesela bizim estetik cerrahide sizinle her bazı konuları konuşuyoruz. İşte meme konusu konuşuyoruz, burun estetiği konuşuyoruz, saç konuşuyoruz.
Evet.
Dikkat ederseniz kulak ameliyatının diğerlerinden önemli bir farkı var. Kulak her yaştan herkesi ilgilendiren bir estetik sorun değil mi? Öyle değil mi?
Evet, doğru.
Mesela meme sorunu örnek veriyorum. Gene de on sekiz yaşından sonra ki genç kızların artık bir problem haline gelir. Onun büyüklüğü ya da küçüklüğü veya sarkıklığı.
Doğru. Doğru. Ama kulak öyle değil.
Kulak öyle değil. Kulak inanın doğduğu günden itibaren aileler çocuğu bazen getiriyor üç aylık, beş aylık, bir yaşında. Aman doktor bey işte bizim çocuğun kulağı biraz öne doğru mu, biraz büyük mü? İşte biraz şekli bozuk mu? Bunun paniğini yaşıyorlar aileler. Yani kulak estetiği her yaşı ilgilendiren bir problem. Hmm. Niye kepçe kulak diyor? İlginç de isim koymuşlar. Halkımız biliyorsunuz böyle yani onun e, bir isim koyarken biraz böyle egzajere eder.
Evet. Değil mi? Kendimiz yapıyoruz aslında.
Biraz kendimize bir hak yapıyor. Hatta bazen çok da şu espri yaparlar. Arkadaşlar arasında konu olur. İşte oğlum Ali, Ahmet, Mehmet işte inşaat yapacağız da işte şeye ihtiyacımız var, seninkini kullanabilir miyiz?
Kepçe, kepçeye, doğru.
Yani gibi. Yani oradaki amaç bir vurgu, bir abartı var, bir egzajerasyon var. Ama nedir kepçe kulak? Kulakların normalden daha büyük gözükmesi ve öne doğru yani kafa açısıyla açısının öne doğru daha geniş olması. Şöyle ben kendime göstereyim.
Şöyle, evet, şu.
Bakın bu kepçe kulak.
Ne güzel oldun hocam.
Ha, bu kepçe kulak.
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi e, kepçe kulak olduğu zaman insanın görüntüsü bir anda değişiyor. Bak ne güzel oldu o zaman. Yani bir değişik oldum ama değil mi yani? Sonuçta bir farklı oldu mu?
Değişik ol. <laughs> Yok, ben beğenmedim.
<laughs> Ya vermediniz işte.
Böyle güzel, evet.
Yani espri yapıyorum. Yani orada bir farklılık ortaya çıkıyor. Bakın kulak yerine geldiği zaman bir normal silüet oluşuyor. Yani düşünün benim öyle olduğumu düşünün. Devamlı öyle olduğumu düşünün. Sizin bütün algınız benimle konuşurken gözleriniz benim kulaklarımda olacaktı.
Doğru.
Benim yüzüm, yüzümü fark etmeyeceksiniz, saçımı fark etmeyecek. Beni ister istemez dikkatiniz, algınız o kusurlu bölgeye yoğunlaşacaktı değil mi?
Doğru.
Heh. Ve bunun çocuklarda olduğunu düşünün. <laughs> Tabii o zaman <laughs> arkadaşlar arasında bir alay konusu olacaktı.
Ya bütün çocuklar kepçe kepçe diye biliyorum.
Aile diyecekti. Evet. Şimdi böyle bir durum hakikaten ciddi bir estetik sorundur. Ciddi bir estetik kusurdur. Çocuk açısından çok ciddi bir estetik kusurdur. Bir, ikincisi aile açısından sıkıntıdır.
Ya.
Çocuk ailesine benim kulaklarım niye böyle der. Arkadaşları zaten dışlandığını ailesini ifade eder. Okulda, sosyal çevresinde bir iletişim kusuru ve sorunu haline gelir. Bu yüzden eğer bir çocuğun kulağı normalden büyük gibi ya da öne doğru çıkıntılı bir şekilde duruyorsa veya o kıvrımları silinmiş, düz kağıt gibi tülenmiş bir kağıt gibi duruyorsa bu ciddi bir sorundur.
Ona ne demek?
Buna kep...
O nasıl ya, kağıt gibi?
Yani bakın şimdi şurası bizim kulaklarıma bakın.
Evet.
Kıvrımlı, girintili çıkın değil mi?
Ha ha.
Bunun dümdüz ütülendiğini düşünün. Bak dümdüz kıvrımlar ortadan kalktığını düşünün.
Ha. Ay, doğru.
Tabii, tabii ütüleniyor.
Onu ne yapıyorsun?
Ve dolayısıyla e, şekilleri ortadan kalkmış, girintisi çıkıntısı ortadan kalkmış. Kulağın kafatasına açısı kaybolmuş bir kulakla karşılaşıyoruz. Daha doğrusu çok artmış bir kulakla karşılaşıyoruz.
Bu da işte sorun. Burada ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsun o ütülenmiş kulağımız?
Şimdi ütülenmiş kulak. Şimdi ütülenmiş bu kulağa yaptığımız işlem şu. Yeniden bir şekil vermemiz lazım. O kıvrımlı yerlerin, tümsek ve çukur yerlerin yeniden oluşturulacağı, normal bir kulak silüetinin oluşacağı bir şekil vermemiz lazım kulağa.
Ay bunu yeni öğrendim.
Tabii ki, tabii.
Yani kepçe kulak tedavisini biliyorum.
Evet.
Ama bunu şunun üstüne duralım biraz.
Tabii ki. Tabii ki sadece şu değil yani. Kulak böyle, böyle al olay değil. Öyle olay değil.
Değil, evet.
Yani orada hepimiz kulağımızı bakın bazen ihmal ediyoruz. Kulaklarımız aslında çok estetik organlardır. Kulağınızın fotoğrafını çekin. Kulağınızın fotoğrafını çekin kendi kulağınızın. Şöyle önünüze bakın.
Evet.
Bakın o girinti yerlerine, çıkıntı yerlerine, kıvrım yerlerine. Değil mi?
O kıvrımları veriyor musun bayağı?
Her bir, tabii ki onların her birinin bir e, tabii bir görüntüsel bir anlamı var.
Bak bunu da yeni duydum. Vallahi yeni duydum.
<laughs> İşte kulak estetiğinde, kepçe kulak operasyonunda bizim yaptığımız iki ana unsur kıvrımların oluşturulmasıdır. İkincisi de kulağın baş bölgesine, kafatasına yaklaştırılmasıdır belli açılarda. Örneğin yirmi ile otuz derecelik bir açıyla kepçe kulak, sayva, kulak sayvanı başa yaklaşır. yirmi otuz derecelik bir açı vardır normalde. Ama bu açı kırk derece, elli derece, altmış derece olursa tabii şiddeti boyuttan boyuta değişen farklı kepçe kulak tablolar ortaya çıkar. Bazı insanlar vardır Seda Hanım. Bunu da söyleyeyim. Kepçe kulak sadece çocukların sorunu değildir. Hiç yaşı fark etmez.
Bence de.
elli yaşında, kırk yaşında, altmış yaşında bu probleme sahip olan insanlar var.
altmış yaşında hiç önemli. Doğru.
Herhangi bir nedenle bunu zamanında yaptıramamışlar veya bunun da tedavisi olduğunu bilmemişler veya imkan bulamamışlar. Ama o ukde, o iç sıkıntısı, o dep, e, kompleks hali hep onlarda kalmış. Günün birini bir görmüşler, izlemişler ekranda ki kepçe kulak tedavi edilebilir bir durumdur. Tedavisi kolay bir problemdir. Yapılabilir. Duyduktan sonra bize gelen birçok insan vardır. Yani ekranları izliyorlar. Aa, kepçe kulak buymuş. E benim kepçe kulağım varmış. Ve bu da tedavi edilebiliyormuş.
Peki Hayati Hocam kaç yaştan itibaren yapılabilir?
Şimdi kepçe kulak ameliyatını genellikle beş altı yaştan itibaren yapmak lazım. Neden?
Yapılıyor.
Tabii yapmak lazım. Çünkü aksi takdirde çocuk sosyal ortama girdiğinde, okul ortamına girdiğinde arkadaşları tarafından bu şekilde bir tacize maruz kalırsa, psikolojik baskıya maruz kalırsa onun psikolojisi olumsuz yönde etkilenir.
Zor bir ameliyat mıdır, operasyon mudur?
Hayır, kepçe kulak operasyonu Seda Hanım zor bir operasyon değildir. Bizim en çok yaptığımız operasyonlardan bir tanesi de kepçe kulak operasyonudur. Kepçe kulak operasyonu zor bir operasyon değildir. Rahatlıkla lokal anestezi altında rahatlıkla yapılabilen, işlem sonrasında yatış gerektirmeyen, ortalama otuz dakika ile altmış dakika arasında süren ve iki üç gün sonra da normal hayatına rahatla dönülebilen bir uygulamadır. Yani işlemi yaptık, geldi. İşte kırk dakika, kırk beş dakika neyse işlem yapıldı. İşlem sırasında ağrı hiç duyulmaz. Çünkü ağrı duyarak operasyon yapılmaz.
Çünkü beş altı yaş dedim. Çocuk korkacak mı bundan?
Tabii, tabii.
Yok.
Korkma mümkün değil. Hafif sedasyon altında o bölgenin sinirleri uyuşturulduğu için iğne yapıldığını bile fark etmez. Yani oranın uyuşturulduğunu dahi fark etmez çocuk.
Harika bir şey.
Tabii hafif sedasyonla uyuşturulduğunu da fark etmeyeceği için ağrı duymaz. İşlem sonrasında bir iki, bir iki gün Maksimum üç gün bir kapalı ortama alırız ve daha sonra iki gün sonra, üç gün sonra yine açılır ve normal günlük yaşantısına rahatlıkla gidebilir.
Peki canım hocam, e, Hayati hocam, e, mesela kepçe kulak sadece estetik amaçlı mı yapılır? Duyma bozukluğu da yapar mı diye merak ediyorum ben hep.
Evet, öyle e, düşünüyorum. Mesela kepçe kulakta acaba duyma kusuru olur mu veya kulak e, kepçe kulak ameliyatı yapsa duymayı artırır mı? Şöyle söyleyeyim, kulağımızın dış kısmının duymamıza etkisi çok sınırlıdır, çok azdır. Bunun bir anlamı var tabii. Bu girintiler, çıkıntılar, o sesin toparlanması, sesin kulak, dış kulak yoluna içeri doğru iletilmesi, bunlar hep bir anlamlı tabii ki orada mimari bir e, yapı olarak orada var ama çok ileri derecede etkilemez.
Tabii.
Çok az da olsa evet işitmeye katkısı vardır. Az da olsa işitmeye katkısı vardır. Ama çok büyük oranda bir katkı olarak düşünmemesi lazım. Daha çok operasyonun amacı işitme düzeltmekten ziyade estetik görüntüyü, silüeti düzeltmektir. Yani amaç orada odur. Yoksa işte estetik e, ameliyat yapalım.
İz kalır mı? Mesela dışarıdan bakan bizim kulağımızı kepçeliğini giderdiğimizi anlar mı?
Bir de şöyle hemen onu da söyleyeyim ki anlamaz. Genellikle yüzde dokuz yüz doksan dokuz anlamaz. Çok nadirdir. Çok çok nadirdir. Yani kişinin iyileşme mekanizması, yara iyileşme mekanizmasında bir kusur olsun. İşte orada iz beklediğimizden fazla olsun. Bunlar çok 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 yani çok çok nadirdir.
Yani neredeyse milyonda bir. Neredeyse evet.
Normal koşullarda yok denecek kadar azdır. İz belli olmaz.
Ben bir iki oyuncunun biliyorum yapıldı da hiç belli değil.
Anlaşılmaz. İki teknik var. Biri açık teknik deriz, biri kapalı teknik. İşte kapalı teknikte sütür tekniği iple, hiç delik açmadan, hiç kesmeden yapılabilir. Bu da bir yapılabilen, bunu bazı arkadaşlarımızın tercih ettiği bir yöntemdir. Ama bir de açarak, cerrahi olarak ince bir insizyonla, küçük bir insizyonla girip yaparak yapılan bir yöntem var. Cerrahın tecrübesi, cerrahın deneyimi, cerrahın bu konudaki bilgisi, bunların hepsi tekniği etkileyen faktördür. Ben açık cerrahi severim. Amacım da şudur: kalıcı olarak tekrar yeniden protrüzyon oluşmasın, aynı olay tekrarlamasın, nüks olmasın diye o yöntemi tercih ederim. Başarı şansı oldukça yüksek, yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuzlara varan bir başarı oranı var üstelik budur.
Evet, evet.
Yani bu şu demektir: siz yüz tane kepçe kulak operasyonu yaparsanız doksan sekizi doksan dokuzu ben bunu iyi ki yaptırmışım, çok teşekkür ederim, çok mutluyum der ve tekrar nüksetmez. Ancak yüzde bir olguda hani bazen hafif asimetri olabilir, çok hafif asimetri olabilir veya bir tekrar yenileme, protrüzyonun yeniden ortaya çıkma durumu olabilir. Çok nadirdir. Bu da yeniden rahatlıkla düzeltilerek tam normal bir hale getirilebilir. Cerrahi anlamda iki tablo budur.
Sen zaten şimdi beş altı yaştan itibaren kepçe ameliyatı, kepçe kulak ameliyatı yapılmalı dedin. Ben durdum. Demek ki bu kadar zararsız bir şey. beş altı yaş.
Kesinlikle yapılması tavsiye ediyoruz üstelik. Çünkü çocuk kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Üstelik evet çocuğun.
Bir kepçe kulak problemi olan bir çocuğun, böyle bir çocuğa sahip olan bir ailenin bilmesi gereken şu ki o çocuğun bir fiziki görünümü var belki ama bir de ruhsal bir yapısı var. Gelişen, tıpkı bedeni gibi büyüyen bir ruhsal yapısı var. Değil mi? Ruhsal gelişimi var.
Tabii.
O ruhsal gelişim yara alırsa, o ruhsal gelişim o psikolojik etkiyle etkilenirse çocuğun ileriki hayatında onun fark edemediği, ailenin göremediği, fark edilemeyen birçok sorunlara yol açabilir. Kompleksli, içine kapanık veya normal aktivitesinin altında başarı gösteren, değil mi? Normalde kapasitesinin altında başarı gösteren çocuklar ortaya çıkabilir. O yüzden çocuğun böyle bir fiziki kusurdan mutlaka ve mutlaka <coughs> okul öncesi dönemde kurtulması gerekir. Ama bunun bir yaş sınırı yok. Yani diyelim ki çocuk, çocuk köyde oluyordu veya maddi durumu uygun, uygun değildi, beş altı yaşında olamadı. Ne zaman uygun oldu? on yaşında, on yaşında olur. Ne zaman sekiz, sekiz olur. yirmi olur.
Ne zaman? otuz, kırk.
Mesela benim kendi şahsi tecrübemde elli küsur yaşındaydı yanılmıyorsam en büyük, yani en büyük hastam oydu. Kepçe kulaklığını ameliyat ettiğim. Bunun yaş sınırı yok.
Evet.
Ama o kadar etkilemiş ki onu, bakın o döneme kadar bunun acısını hep hissetmiş.
Ay bence de bir de çok kolay operasyon hocam.
Evet.
Ee, belki hocalarımız bunu söylemekten imtina ediyorlar ama ben söylemek istiyorum. En kolay ameliyatlardan biri.
Kolay.
Hiç boşuna o, o şeyi taşımayın. Ee, hocamın dediği gibi ne bileyim e, bir iş e, de kendinizi kabul ettirmeye çalışıyorsunuz. Direkt e, dikkat o kulaklara, çünkü e, proporsiyon bozulduğunda dikkat oraya dağılıyor. Ve siz etkilemeniz gereken durumda bile etkileyemeyebilirsiniz. Ya, ya da bir sürü işte çocukların alay konusu olmaları gibi ya da büyüklerin bile işte kime gittin işte kimle kepçe kulak bizim.
Kesinlikle. <laughs>
Kepçe kulak halk dilinde bizim yakıştırdığımız, yapıştırdığımız bir şey ama hiç bu şeyi taşımayın, o kadar kolay bir operasyon ki. Değil mi Hayati Hocam?
Kesinlikle öyle. Siz özetlediniz tabii, anlayacak, anlaşılacak diye de çok fazla ama insanların saç stilini de çok etkiliyor.
Çok kolay. Evet.
Düşünün ki bir kepçe kulaklı bir genç kızı düşünün. Ömür boyu kulaklarını kapatı açamayan bir saç stili seçmek zorunda. Yani ameliyattan sonra şunu söylüyor hocam, ilk defa hayatımda saçlarımı toparladım ve değişik bir saç e, şeklini artık yaptırıyorum diyorlar.
Değil mi?
Erkek çocuklar da kamuflaj yapmak için çok saç uzatıyorlar ve sürekli uzun saçla gezmek zorunda kalıyorlar.
Gezmek durumunda, doğru.
Siz baktığınızda aa, saç uzatıyor, stil yaptığını falan düşünüyorsunuz ama hayır, zorunluluktan ve mecburiyetten yaptıkları bir olay. Bir kısmının kepçe kulak operasyonunu yaptığınızda kızların yaptığı ilk reaksiyon saçların toplanması.
Mecburiyetten.
Erkeklerin yaptığı ilk, ilk reaksiyonsa saçların sıfıra vurulması ve işte benim kulaklarım var, ben normal bir insanım mesajını karşıya vermesi. Böyle bir algı yaratıyor insanlarda.
Ama buradan çağrıda bulunuyorsun. Çok kolay bir operasyon.
Ha, operasyon kolay, zor değil. Kesinlikle şöyle söyleyeyim, e, uygun koşullarda yapıldığı takdirde, bu konuyu bilen plastik cerrahlar tarafından yapıldığı takdirde kesinlikle ve kesinlikle zor bir operasyon değil. Ve mutlaka öneriyorum, bakın yani tavsiye ediyorum, tedavi amaçlı bir işlem.
Evet.
Sadece estetik amaçlı düşünmeyelim.
Evet, evet.
Tedavi amaçlı, çocuğun psikolojisinin bozulmaması amacıyla yapılan tedavi amaçlı bir operasyondur aynı zamanda kepçe kulak operasyonu.
Harika. Peki hemen şunu kısaca almak istiyorum. Çocuğun kulağını geldik yaptırdık. Çocuk okulundan falan kalacak mı? Öyle bir şey mi?
Hayır, şöyle düşünün, çocuk cuma günü operasyon geçirse pazartesi günü rahatlıkla okuluna gider. Yani günlük hayattan veya normal aktivitelerinden kesinlikle geri kalmaz.
Bu kadar kolay.
Cuma günü operasyon, pazartesi günü okuluna gidebilir çocuk. Tabii ki okuldan kalmadan.
Şey gibi, cuma sünnet, pazartesi deniz.
<laughs>
<laughs> Onun gibi oldu.
Genellikle şöyle yapıyorlar yalnız, Şubat tatillerini ve yaz tatillerini çok tercih ediyor aileler ama hafta, şey dönemde de olabilir.
Peki canım hocam, teşekkür ediyorum. Estetik ve plastik cerrah uzmanı doçent doktor Hayati Akbaş hocam.